Evet değerli bisiklet severler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yine bugün bir karbon ön maşamız geldi. Bir kaza neticesinde kırılmış. Onu göstereyim. Şöyle buradan daha bariz bir şekilde görüyorsunuz. Bayağı ciddi bir kırık var. Bunu tamir edeceğiz. Tamirden sonra tekrar görüşelim. Teşekkür ederim. Evet değerli bisiklet dostları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün yine bir ön maşayı tamir ettik. Videonun başında da göreceksiniz. Tam kırık neredeyse, çok az bir şekilde tutuyordu. Biz bunun tamirini gerçekleştirdik. Boyasını yaptık. Gördüğünüz gibi nereden tamir edildiği anlamak bile mümkün değil. Buna özellikle estetik tamirlere dikkat ediyoruz. Tabii ki öncelikle sağlam olacak. Bizim 3E, 3 tane şeyimiz var. Sağlam, estetik ve ekonomik tamirlerimiz. Bunlara dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada özellikle yazıları ve logoları vardı. Onları bilahare bisiklet sporcumuz stickerlarını yaptıracak. Kendisi dışarıdan. İsterse yaptıracak, istemezse böyle de kullanacak. Onu belirteyim. Bu karbon maşalar veya karbon kadrolar öyle çok kolay kırılmıyor. Yani başlarına çok önemli kazalar geliyor. Böyle kullanmak suretiyle veya basit düşmelerden öyle çok kolay kırılmıyor. Bunlar işte ya araba çarpıyor. Dediğim gibi daha önceki videolarda da söyledim. Ya arabanın bagajında taşırken bir sorun oluyor. Efendime söyleyeyim. Ya da tabii çok şiddetli bir kaza olur. Daha çok betona çarparsınız vesaire gibi. Bu durumlarda gerçekten bir takım kırılmalar, çatlamalar oluyor ama çaresi var. Çaresi bizde. Biz bunları sağlam, estetik ve ekonomik bir şekilde tamir ediyoruz. Kesinlikle yaptığımız tamirlerden dolayı hiçbir sporcumuz tekrar bir sıkıntı yaşamadı. İşte kimisi diyor ki güvenli olur mu, şöyle olur mu, böyle olur mu? Kesinlikle güvenli olmayacak bir tamiri biz yapmayız. Yani tamir edilerek kazanamayacağımız bir ön maşa varsa bunu zaten tamir etmeyiz. Ona biz de çok dikkat ediyoruz açıkçası ve elde ettiğimiz başarıyı veya yakaladığımız bir şöhreti biz de tabii gölgelemek istemeyiz. O yüzden tamirlere son derece dikkat ediyoruz. Hiçbir şekilde ki bunların karbon kompozit malzemeler, bunların tamir edilebilen malzemelerdir yani. Tabii ki çok kötü durumda olanlar değil ama ben ön maşalarda, benim yaptığım ön maşa tamirlerine baktığınızda hakikaten çok kötü durumda olanlar da vardı. Onlar da bugün kullanılıyor hala da. Yani üzerinden bir yıl geçti, 2 yıl geçti, bir sıkıntı yok. Dolayısıyla yaptığım işten eminim. Siz de emin olun. O açıdan hiçbir endişeye gerek yok. Gördüğünüz gibi tamir edildiği de hiç belli olmuyor. Yani bir yerde malınızın değerini de koruyoruz. Onu da belirtmiş olayım. Bunu kadroya taktığınızda kaldığınız yerden devam edecek. Biz boyasını ve verniğini attık. Yarın öbür gün kargoya vereceğiz inşallah. Sahibine ulaştıracağız. O yüzden hiçbir endişeniz olmasın. Tabii kaza bela olsun istemiyoruz ama olursa da biz buradayız. Sosyal medyada herkes bir şeyler söylüyor. Siz bizimle görüşün.
Kadrolarınızda veya karbon ekipmanlarınızda, aksamlarınızda herhangi bir sorun varsa, çatlak, çizik, kırık, bunları bizimle paylaşın. Biz ne olduğuna karar verelim. Gerçi birçok arkadaşımız bana atıyor resimlerini, soruyor. Abi şu ne oldu, şu nedir, bu nedir diye. Biz gayet faydalı paylaşımlar yapıyoruz. Onu da tekrar altını çizeyim. Bana her zaman WhatsApp'tan atıp karbon kadrolarınızla ilgili ve ekipmanlarla ilgili, karbon ekipmanlarla ilgili görüşlerimi alabilirsiniz. Bu açıdan kadrotamir.com tamirlerine tam gaz devam ediyor. Sağlam, estetik ve ekonomik tamirlerimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Bol sağlıklı bir spor yaşamı diliyorum.